Sermaye piyasası araçlarının satın alınması için her türlü yoldan halka çağrıda bulunulması, halkın bir anonim ortaklığın kurucusu olmaya veya ortağı olmaya çağrılması ve hisse senetlerinin borsalar veya teşkilatlanmış diğer piyasalarda devamlı işlem görmesinin sağlanması halka arz anlamına gelir. Baktığımız zaman sermaye piyasası kanununa göre bir şirket halka arz olunmadan da halka arz olunmuş sayılabilir. Bunun kuralı ise bir şirketteki ortak sayısı eğer 250'nin üzerindeyse o şirket halka arz olunmuş kabul edilir. Ayrıca halka açık olmayan bir şirket, daha doğrusu halka kapalı olan bir şirket için baktığımız zamansa halka arz işlemi halka açılma olarak tanımlanır. Şirketlerin halka arz edilmesi için çok sayıda neden bulunur. Bunlardan birincisi kaynak ihtiyacıdır. Çünkü firmalarda kaynak ihtiyacı her zaman vardır ve faaliyetlerini yürütebilmek için bunu sağlamak zorundadırlar. Firmalar kaynak ihtiyacını sağlamak için iki yöntem kullanırlar. Tabii ki birincisi dışsal faktörlerden kaynak sağlanır ki bu borçlanmadır. İkincisi de içsel unsurlar kullanılarak kendine kaynak sağlar. Bu da daha çok öz sermaye unsurları bu kapsamda değerlendirilir. Halka arz da firmalar için bir doğrudan sermaye temini yöntemidir diyebiliriz. Halka arz için ikinci neden şeffaflık sağlamasıdır şirketlere ki bu açıdan baktığımız zaman şirketlere tanınırlık sağlama avantajı getirir. Üçüncü bir neden olarak kurumsallaşmayı sağlar halka arz. Bunu da nasıl yapacaktır? Halka arz olmuş bir şirketin mali tabloları sürekli denetime tabidir. İMKB ve SPK'nın kontrolündedir bu şirket. Dolayısıyla bir kurumsallık getirir bu onlara. Globalleşmenin vermiş olduğu bir takım avantajları kullanmak için halka arz önemli bir unsurdur. Yabancı sermayenin firmaya kaynak sağlaması, firmayı fonlaması sağlanmış olur. Küresel sermayenin firmaya fon sağlaması sağlanmış olur. Bu açıdan da bu da önemli bir avantaj olarak karşımıza çıkar. Halka arz için fiyat belirlemek konusunda birçok yöntem kullanılır aslında ama kullanılacak yöntemi mutlaka izahnamede belirtilmesi gerekir. En çok kullanılan uygulamalara baktığımız zaman bunlardan bir tanesi borsa değeri, piyasa değeri yöntemi, bir tanesi net aktif değeri yöntemi, bir diğeri indirgenmiş nakit akımları yöntemi, bir başka çok kullanılan yöntem de piyasa çarpanları yöntemi. Borsa değeri yöntemini kullanmak için aslında şirketin belli bir fiyatının olması gerekir. Dolayısıyla bu yöntem objektif bir yöntem olmasına rağmen pek böyle kullanılamayabilir ilk başta. Bunun ardından net aktif değeri kullanılabilir mesela. Net aktif değerinde yapılan şey de şirketin toplam aktiflerinden toplam borçları çıkarıldıktan sonra elde edilen bir muhasebe değeri vardır. Bu bunu ifade eder.
Bunun ardından bir başka yöntem de piyasa çarpanları yöntemidir. Bu yöntemde piyasa değeri bölü defter değeri, fiyat kazanç oranı, piyasa değeri bölü net satışlar gibi rasyolar kullanılarak değeri bilinmeyen şirketin değeri, değeri bilinen veriler kullanılarak elde edilmeye çalışılır. İndirgenmiş nakit akımları yöntemi de aslında en çok tercih edilen yöntemlerden biridir. Bu da burada yapılması gereken de şirketin gelecekteki nakit akışları tahmin edilerek, bunlar serbest nakit akımları olarak tahmin edilerek özellikle 5 ya da 10 yıl bu tahmin sürecinde geçerlidir. Bu projeksiyon belirlenmiş bir iskonto oranıyla bugünkü değere indirgenerek bir şirket değeri tahminlemesi gerçekleşti. Halka arz satışlarından kasıt eğer bu halka arz işleminin öncesinde nasıl izlenir diyorsanız eğer, bunun izlenmesi ne yerli ne yabancı ne kurumsal ne de bireysel yatırımcılar için mümkün değildir. Bu gizli bir bilgidir çünkü. Bu aşamada bununla ilgili bilgiler konsorsiyum lideri tarafından bilinebilir bilgilerdir sadece. Bunun ardından talep toplama dönemine geldiğimiz zamansa talep toplama döneminde konsorsiyum üyeleri günde iki kez olmak üzere, öğlen ve akşam olmak üzere kendilerine gelen talepleri belirler, bu tutarları belirlemiş olur. Bu tutarları konsorsiyum liderine iletir. Konsorsiyum lideri bu konsorsiyum üyelerinden gelen tutarları toplar, konsolide eder ve bu konsolide edilmiş tutarları da İMKB ve SPK'ya bildirir. Bundan sonra yatırımcılar, bireysel veya kurumsal yatırımcılar bunların bilgisini İMKB'nin web sitesindeki özel durum açıklamalarından takip edebilirler. Şirketlerin halka arz için yapması gereken ilk şey bir halka arza yetkili bir aracı kurumla bir aracılık sözleşmesi imzalamasıdır. Ki aracı kurum halka arzı gerçekleştirirken iki yöntem kullanarak bunu yapabilir. Bir tanesi en iyi gayret aracılığı, bir tanesi de aracılık yüklenimi yöntemleriyle halka arz gerçekleştirilir. Yapılacak olan halka arz işleminde sermaye piyasası mevzuatına tabi olacağı için şirket esas sözleşmesini sermaye piyasası mevzuatına uygun hale getirmek için Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izin ister. Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izin aldıktan ve bu gereken işlemleri gerçekleştirdikten sonra yeni oluşturulan esas sözleşmesi genel kurula sunulur ve onaylanır. Onaylandığı kabulüyle hareket edersek bundan sonraki yapılacak işlem artık aracı kurum gerek SPK'ya gerekse İMKB'ye bir başvuruda bulunur bu şirketin halka arz işlemleri için. SPK'ya başvurmasının nedeni kurul kaydına alınması amacıyla, İMKB'ye başvurma nedeni de borsaya kote olması amacıyla bu işlem gerçekleştirilir.
İMKB'nin ve Sermaye Piyasası Kurumu'nun uzmanları tarafından şirkete gidilerek şirket yerinde incelenir ve şirketle ilgili bir rapor hazırlanır. Bu rapor gerek İMKB'nin gerek SPK'nın yetkili organlarına uzmanlar tarafından verilir. İMKB'den gelecek cevaplarla beraber SPK işte bunu kabul eder. Bunun ardından tabii halka arzda bir de şirketlerin izahname hazırlaması gerekir. İşte bu izahnamenin ticaret siciline kaydedilmesi ve Ticaret Sicil Gazetesi'ne ilanından sonra da halka arz işlemine artık başlayabilir şirket.